Selamlar, yeni bir P U B G bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Şimdi bugün bir değişiklik yapmak istedim arkadaşlar. İstedim lobide başlayalım videomuzu. Şimdi çok uzun zaman oldu, yani bir hafta oldu e, video atamadığımız arkadaşlar. Bundan dolayı sizden çok özür dilerim ve e, yani bazı şeylerden dolayı da video atamadım arkadaşlar. E, şimdi e, yani videoların hepsinde Erangel oynadık. Bugün de sizinle Livik oynuyorum ve Livik'ten dolayı bir WoW, yani başka WoW falan gelirim arkadaşlar. Videonun başından söylüyorum. Kanala abone olup abone olmayanlar da abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar aramıza yeni katılanlar var. Yeni katılanlar yoruma gelebilir. Yani ben yazsın, en şeyler yazsın yeni gelenler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz One Man Squad'ımıza başlayalım yani. Evet arkadaşlar, başlıyoruz oyunumuza. Livik'in minisine etkinliğe gitmek istemedim. Minisine direkt inelim dedim. Şöyle şuraya doğru gidelim de inemedik galiba çatıya. Ha, indik. Bu ne? Bu ne ya? İlk defa görüyorum valla. Bir kişi daha indi. Tam silahımızı bulduk. Abi yok yok. Abi ödüm koptu ya, aşağı atlayacağız diye. Neyse biz buna bakmayalım. Direkt adamları oynayalım. Arkadaşlar yorumda bunun ne olduğunu yazmayı da unutmayın. Yani hiç anlayamıyorum bunun ne olduğunu. Ölmüyor ki adam. Aa, internet. Yok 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 yok. Kaçamazsın diyecektim. Kaçtı adam valla. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar tamam. İnternetimiz şimdilik düzeldi. Bu arada bir adam da Aa, on yedi. Çekme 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 bir dakika. Aa, bu ne diyor? Adam bizi yedi resmen ya. Ebru bir de böyle şuradan atlasak değil, tamam. Oyun bir kit bir kit. Hadi bir kit. Abi bu ne ya? Görüyormuş. Bir el daha, bir el daha. Arkadaşlar yeniden geldik Livi'ye. Etkinliğe indik bu defa ama. Yani WoW'u en sonunda oynayacağım. Buradan görünenler yok temiz de. Yani bize doğru yakın olan biri var. M yedi ile dalacağım. Nereye gittik? Adam yok onda. Hadi hadi. Vuruyordu ya bizi. Gördüm adamı. Dakika. Gel.
Oğlum bu ne kasıyor ya? Neden böyle oluyor hiç anlamıyorum ki. Dur U M P'mizi de çekelim. Oğlum bu neden böyle oluyor adamlara rastladığımızda ya? Üç ilerimiz var ki. Şöyle kurabiyemizi de alalım. Yani adam yalnız bir mermi bile atmadı yani. Arkadaşlar. Arkadaşlar adamlar önünde raşla, yani birbirini birbiriyle raşlıyorlar. Birbirine raşlıyorlar. Bir sözü konuşamadım ya. Robot adam sanıyordum çıkıyor orada. Ne verdi? M yirmi dört. Alalım şunu be. Adam da indi. Adamlar nerede? Dışarıda dışarıda. Ulan dışarıda arkadaşlar. Abi öldük. Abi o ne ya? Tamam arkadaşlar. Buradan bir kill aldık. Şimdi ne yapalım? Yeniden bir yeniden bir M yedi yapalım mı diyecektim de. Hiç yapmasak da olur. Havadan gelen adamlar da olur bu arada. Hadi uçak gidiyor ya buradan. Nereden uçak? Yok, drop saldı. Adamlar inmedi galiba. Ya. Abi adamlar da inse çok iyi olacaktı ya. Belki de havada vururduk ya. Abi. Alma şunu işte ya. Alma bunu yani. Hadi gel gelin ya artık. Allah arkadaşlar. Adamı gördüm. Abi paraşüt açacak. Nerede adam? Tam gördüm gördüm. İçeride de var. Dur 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 dur. Şimdi. Tamam arkadaşlar bunu aldık. Çok iyi oldu. Böyle. Üf, çok iyi aldık. Çok iyi aldık. Dur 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 dur. Şimdi. Buradan bir yapalım. Dur bir dakika. Bir kişi daha olması gerekiyordu galiba diyeceğim de.
Dur dur. Mermi yok ki. U M P'nin mermisi yok. O yüzden biz böyle silahımızı değişelim. Tamam. Bu kişi de diğer tarafta bot bu. Tamam, beleşten şu botu da alalım da. Tamam, adamlar da sıkıyor. Çok iyi oldu bu. Gerçekten çok iyi oldu. Adam. Yani bot. Tamam, bunu aldık. Da çok iyi aldık bunu. Dur dur dur. Aa, adam gördüm. Vallahi gördüm. Bak. Bir bak. Bir göster. Abi hadi ya. Çekme çekme. Dur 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 dur. Abi o ne ya? Tüh. Neyse arkadaşlar. Bir WoW yapalım ya biz. Bir WoW yapalım ya. Arkadaşlar. Başladık oyunumuza. Vallahi billahi. Uy. Çok iyi oldu da. Hadi ya. Al şunu. Abi çok kötü oldu. Aa, yetişmiyor. Vallahi yetmiyor. Şimdi. Yedim lan seni. Abi çok yedi. Vallahi çok yedi. İkimiz de bayılmadık. Ha. Abi beni bombaya bayıltmış. Ne yapıyor lan bu? Tam beni yani yandırmak istiyor yani. Kaldırma zamanı olmadığı için. Dal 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 direkt dal. İyi, bayılıyor. Hadi ya. Aa, görüyormuş lan. Vallahi yaşlayacak gibi görünüyor. Tamam, bunu verdik, bunu verdik. Şunu direkt çekelim de. Yani bizi vurursa arkadaş kalkmasın.
Abim rushlamıyor ki. Uy. Abicim ya diğerinin canı çok azdı. Abicim onun saçını gördünüz mü yani? Şöyle bir ben gerçek istiyorum da. Şunu atacağım. Ay yandık. Yandık yandık yandık. Bir dakika bir dakika bir dakika. Onun canı az diye düşünüyorum ama tamam. Arkadaşım baydı. Gel. Gel böyle. Gel böyle rush yapalım ya. Delikanlı gibi. Abi ya. Neyse arkadaşlar, bunu biz alacağız gibi düşünüyorum ya. Hayır. Abi nasıl görüyor ya o kafayı? Abi ya. Nasıl ya? Nasıl nasıl? Gel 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 gel. Hop. Evet, şu molotofu da atalım. Attık hatta. Abi yeri vurdu ya. Neyse neyse neyse. Arkadaşlar çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Vurdum galiba diyeceğim, vuramadık ya. Bir dakika, direkt rush yapacağım. Biz neden üstte duruyoruz ki zaten? Tamam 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 tamam. Bitti bitti bitti. Tamam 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 okey. Tamamız arkadaşlar. Şimdi geldi galiba. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hadi ya. O canımız çok gitmedi arkadaşlar. Tamam bu bitirdi. Abi onu alamıyoruz. Aa canı az. Hadi yan yan. Yanmadı mı? Molotof attım. Vallahi yandı.
Abi. Abi vuramadım ha. Şaka gibi ya. Abi gördü. Abicim bunlar ne oynuyor ya? V P falan açmışlar. Çok iyi oynuyorlar arkadaşlar. Abi aşağı inmeye... Bir dakika şuradan kaçmaya çalışıyorum. Çalışmak istiyorum. Hiç kaçamıyoruz da ya. Bir bomba tutacağım. Kendisini patlatmaya çalışacağım. Yapma. Yapma abin ya. Arkadaşlar biz ne yapacağız ya şimdi? Aşağı inmek bırakmıyorlar. Şurada duracağım. Bıçakla gelme işte. Gelme bıçakla abi. Gelme işte yani. Abi bıçak süren bitmiyor mu ya? Şaka gibi. Şaka gibi. Abi onun süresi bitmiyor mu ya? Canımız gitti, yanıyoruz. Hep bıçak ya. Hep bıçak abi, hep bıçak ya. Kılıç. Bıçak ne ya, kılıç. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar.